Selamlar. Başlıyor muyduk? Ben çok enerjiyim biliyorsun.
Başlayalım. Çok, ben de çok enerjiyim. Hayır, bugün enerjik falan değilim. Bugün kendimi iyi hissetmiyorum. İyi hissetmiyorum olabilir. İnsan kendini her gün iyi hissetmek zorunda mı?
Videodaysan iyi hissetmek zorundasın.
Hayır değilim. Değilim, ne alakası? Hep birlikte burada bir şey konuşacağız.
Zorundasın.
Önemli bir şey konuşacağız.
Marul temizlerken.
Bugün sırrımızı ifşa ettiğin çok önemli bir iş yapacağız. Dedik ki bu işi yaparken video çekelim. Çünkü ara ara sizle konuşmak iyi geliyor.
Evet.
Ben bugün kendimi iyi hissetmiyorum. Sizle konuştuktan sonra iyi hissedeceğimi düşünüyorum. İnsan gerçekten kendini her gün iyi hissetmek zorunda mı?
Hayır, tabii ki de değil.
Değil. Teşekkür ederim. Bu örtüyle ilgili bu örtüyle bu örtüyle birlikte konuşacağımız önemli şeyler var.
Ver başka örtü alalım da azıcık farklı şeyler görsünler.
Hayır olur mu? Bu efsane bir örtü. Bu her evde olan, zamanında olmasa da bugün zamanında olmuş olan bir örtü.
Bunun laciverti de vardır.
Böyle mavi.
Biliyorlardır. Lacivert.
Evet arkadaşlar, bugün biz şimdi şöyle bir şey yapıyoruz.
Bayağı kalın.
Normalde sebzeleri ayıklıyoruz.
Yunus yapıyor genelde. Ben yapmıyorum.
Aynen. Ayıklıyoruz, diziyoruz, kurutuyoruz. Sonra tekrar dolaba koyuyoruz. Kaplarda vakumluyoruz ki ömürleri daha uzun olsun ve e, kullanım kolaylığı sağlansın diye. Onu yapacağız. Ama asıl mevzu tabii ki bu değil. Bunu biz kendimiz için yapacağız. Ben bugün bir şeyler konuşmak istiyorum.
Bunları yaparken biz de bir şeyler konuşacağız.
Ne konuşacağız? Hiçbir fikrimiz yok ama benim aşağı yukarı fikrim var. Asude'nin de pek bir haberi yok ne konuşacağımdan. Ben bugün kendimi iyi hissetmeyişim üzerine konuşmak istiyorum.
Tamam, ben de bunu mümkün <laughs> mertebede değerlendirmek isterim. Yunus Bey.
Nasıl yani? Bak şu sebzeleri bir alayım geleyim, anlatacaklarım var. Bunlar tabii kirli arkadaşlar. Bunlar yıkanacaklar. Sakin olun.
<laughs> Fesleğen bu kadar büyüyor mu?
Hayatım bu ilaç kokuyor.
Nasıl yani? Hayır.
Dişinol kokuyor.
Ne?
Dişinol. Neyse, bunu fesleğen olduğunu düşünerek ayıklıyorum. Ben bu sabah uyandım. Uyandıktan sonra dedim ki sanki sanki yıllardır hiçbir şey yapmıyormuşum gibi hissediyorum. Sonra da bir şey yapmamaya devam et. Bir şey değişmedi yani hayatımda. Teşekkür ederim e, bu anıma ortak olduğunuz için.
Oysa ben de ona, yani sana bir hafta içerisinde neler yaptığını hatırlattım. Peki bu senin için bir şey değiştirdi mi?
Hayatım bazı bazen bazen insan ne kadar ne olursa olsun olmuyor. Yani kendimle barışamıyorum yani. Bir sabah uyanıyorum mesela, Allah'ım inanılmaz ya, o günün kahramanı benim yani.
Dünyayı kurtarırsın.
Kim gelirse Leonardo DiCaprio karşımda olsa yüzüne bakmam. Zaten bakmam da yani. Yok ya, öyle değil tabii.
Oha yani.
O derece bir özgüven, o derece bir kendine inanç. Bazen de uyanıyorsun amele sümüğü gibisin yani. Böyle günlerde, böyle günlerde işte böyle şeyler yapmayı tercih ediyorum.
E tabii ki de.
Pasif kalmayı tercih ediyorum.
İnsanın bir günü bir gününe tutmuyor bence.
Ama neden tutmuyor?
Uykunu iyi alamamışsındır.
Ha ya bu şey gibi gözün açık kalmış uyurken.
Düzenli bir hayata geçiş yapamamışsındır. Hayır, öyle bir şey değil.
Hayatım uykunu alamamakla ilgisi yok.
Verimli verimli bir uyku geçirdiğini düşünüyor musun?
Ama ben üç gündür beş gündür verimli bir uyku geçirmiyorum.
Tam işte bunların hepsinin bir bütün olarak değerlendirdiğimizde
Bugün patlamak zorunda değildi.
bugün patlamak zorunda değildi ama illaki bir yerde fire verecekti.
Elbette verecekti ama neden bugün? Bakın.
Bilmiyorum neden.
Bakın. Şimdi size böyle, sana şöyle bir şey sorayım hayatım.
Tamam, sor.
Şimdi kendini çok kötü hissettiğin bir gün oldu mu?
Evet ama iyi yapmak için genelde çabaladım. Ya da hiçbir şey yapmadım.
İşte ben yoruldum. Şey yapamıyorum.
E, yoruldum derken artık benim böyle kendi kendime motivasyonumu düşürmeye tahammülüm yok. Kendime tahammülüm yok. Biz bu fesleğenleri ayranda falan kullanıyoruz arkadaşlar. O yüzden e, olabildiğince böyle hani kararmış da olsa biraz ezilmiş de olsa saklamaya çalışabilirim diye düşünüyorum.
Ama tamam. Kendime tahammülüm yok kelimesi bence kendin için söylediğin en acımasız cümle olabilir.
Ne yapayım?
Ne yapayım değil.
Yalan mı söyleyeyim kendime?
Hayır, tabii ki de kendine yalan söyleme ama biraz kendine acımasız davranmıyor musun? Hiç kendine şefkatle yaklaştın mı?
Yok. Açıkçası pek öyle bir yanım yoktur. Umurumda değil yani.
Neden yoktur? Bunun seni beslemeyeceğini mi düşünüyorsun?
Hey?
Bunun seni beslemeyeceğini mi düşünüyorsun? Yani şefkatli bir şekilde yaklaşırsan bundan verim alamayacağını mı düşünüyorsun? Bir kere denediğinde ya da bilmiyorum en basitinden e, şefkat, kendine şefkatli yaklaşmakla alakalı bir kitap okuduğunda bile insan oha ben kendime böyle bir bakış açısıyla yaklaştığımda iyi gelebiliyorum kendime. Eğer bunu sürdürebilirsem, ki tabii ki de hep sürdürmesi beklenemez. Hayatın olumsuzlukları ve hayatın bize getirdiği bazı çekilmez şeyler olabilir ama bu yanımızda bence keşfetmemiz kendimiz için çok önemli değil mi?
Buraya mı bağladın?
Hayır, belki de keşfedilmeyi bekliyorsun şu an.
Kim tarafından? Kendim tarafından.
Kendin tarafından. İnsan kendini besleyen en büyük şeydir.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi kendini çok güzel motive ediyorsun. Seni tebrik ederim. Ama insan gününde olmayınca bu laflara da karnı tok oluyor tabiri caizse. Yani şöyle söyleyeyim sana.
Peki.
Diyorsun ya mesela bu hafta yaptıklarına hiç baktın mı? Evet, mantıklı olarak düşündüğünüz zaman bu hafta verimli bir hafta. Niye? Çünkü işte iki tane kurgu yaptım. Bir tane çekime gittim. Bir arkadaşıma yardım ettim. İçerik çektik. içerikleri planladık. Senaryolar yazdık falan filan. Ama ne olursa olsun ben benim sorunum ne biliyor musun? Buldum. Benim bugüne kadar geldiğim durumla ilgili bir sıkıntım var. Bu haftayla ilgili bir sıkıntım yok.
Nasıl yani?
Yani bugün durduğum yerden memnun değilim.
Ya daha ileri gitmek mi olduğunu düşünüyorsun?
Evet.
Hangi alanda peki? Yani ne olsa kendini daha iyi hissederdin?
Ya çok bir kere Türkiye şartlarında konuşacak çok şey var da. Şöyle söyleyeyim. Bu maydanozlar ölmüş. Bunları bir smoothie yapalım. Şöyle ayırıyorum. Normalde bunların saplarını ayıklardım. Tane tane olurdu ama smoothie'ye gireceği için gerek yok. Bunları da haşlayıp içebilirsiniz ama öyle bir şeyimiz yok bizim. Öyle hobimiz yok. Neyle ilgili biliyor musun? İş bağlamında tabii ki. Ya ben kendimi ispatlayabilmiş gibi hissetmiyorum.
Kime karşı?
Kendime.
Kendine.
Tabii ki. Yani en iyi işimi yapmışım gibi hissetmiyorum ama ben lanet olsun mükemmelliyetçi bir insanım. Bir kere bundan kurtulmam mı gerekiyor acaba? Belki de kurtulmamalıyım. Kafam ne kadar karışık siz düşünün. Siz de böyle varoluşsal sancılar çekiyor musunuz? Yoksa kardeşim ne anlatıyorsun? Bu naneler ölmüş.
Mi diyorsun?
Ya, bunu zaten ayran yapıyoruz arkadaşlar.
Onu da smoothie'ye ayıralım o zaman.
Biz bu, bu niye bu kadar fazla nane var?
Çünkü bazıları iki üç gün öncesinden. Ama hala kokusu taze, ben kullandım ya onları.
Taze.
Limonatada naneyi Genelde limonata da kullanıyoruz.
Arkadaşlar.
Güzel oluyor. Şeker, nane, limon. Bunları bir güzel.
Şeker yok artık, bal var arkadaşlar.
Aynen bal koyun siz yerine. Biz artık şekeri çok kullanmıyoruz. Kendi hayatımızdan çıkardık. Bu bile öz şefkattir ya. Kendine iyi davranmak.
Ya kendime iyi davranıyorum.
Şeker konusunda.
Kendime iyi davranmakla ilgili bir sorunum yok.
Acımasızsın kendine. Çok eleştirelsin.
Acımasız olmalıyım. Daha iyi ulaşabilmek için kendinize karşı acımasız olmalısınız. Benden size hayat tavsiyesi.
Tabii ki bir müddet yapabilirsin bunu ama sonrası ne? Bir noktada tıkanmayacak mı?
Sonrasında başaramazsan zortingen. Başarırsan yaşadın. Yani aslında ben şöyle hissediyorum, düşünüyorum. Bir noktada ya ama çok saçma. Bugüne kadar bir şey...
Bir dakika, dediğini hiç anlamadım. Kendi kendine konuştun şu an.
Evet. Bugüne kadar bir şeyleri başaramadığım için kendimi mutsuz hissetmemin nedeni de çok saçma. Çünkü bundan bir hafta önce ben kendimi gayet tatmin hissediyordum.
Tamam.
Nasıl oluyor bu iş?
Tamam. Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Yunus'un bir şey başardığını düşünüyor musunuz? Düşünmüyor musunuz?
Hayır hayır, onlar düşünüyorlardır.
Yoksa hayır.
Yok. Hayır hayır.
Yoksa insanların takdirini mi bekliyorsun gerçekten? Ve bize gelen yorumları görüyorsun.
Hayır.
Kendine haksızlık ettiğini düşünüyorum. Bak sinirleniyorum şu an.
Olabilir. Önemi yok. Siz de elbette tabii düşünebilirsiniz. Bir sorun yok. Teşekkür ederim ama yok. Onunla ilgili değil arkadaşlar. Bu daha büyük bir şeyin meselesi. Bence hayatsal bir şey bu. Ölmeden önce ne yaptığınla ilgili yani.
Yani o zaman neden varsın? Varoluşunu bir sorgulaman lazım. Yani neden yaşıyorsun?
Heh, işte varoluşsal neden, yani geçmişten bugüne düşündüğüm varoluşsal nedenimden uzaklaştığımı hissettiğim için mutsuzum.
Peki sana bir soru. Senin kendi hayat ve yaşam amacın ne? Belki bunu bulmaya çalıştığında, tabii ki de yaşam amacı insan hiçbir şekilde bitmek, bitmez. Barınma olur, sonra yeme içme olur, sonra bir hobiyi gerçekleştirme olur, bir insanın hayatına dokunma olur. Bu tabii ki de insanın yaşam amacı sonsuz olabilir ama insanın yaşam amacı dediğin şey yine de tek bir tane olmalı mı sence? Yoksa birçok mu olmalı?
İnsanın yaşam amacı değişir arkadaşlar. Yaş geçtikçe değişir. Benim eskiden yaşam amacım dünyayı değiştirmekti. Sonra dünyayı değiştirebileceğim yaşları geçtiğimi düşündüğüm için dünyayı değiştirebileceğine inandığım bir insan eğitmekti. Bugün de kendime bu yalanı söylediğimi fark ettiğim için, yani dünyayı değiştirebilen bir insana dokunabileceğime inanmadığım için sadece bir insan eğitmek amacıyla yaşamaktayım. Hepsi bu. E tabii ki yaşarken kendi içerisinde yaşam standartlarınızı iyileştirmek, ayakta kalabilmek gibi mevzular da var ama biraz kendinize karşı dürüst olduğunuzda zaten yaşam amacınızın şekillendiğini anlayacaksınız.
Karadeniz şivesine döndü ağzın.
Yaşam ama yaşam amacınızın şekillendiğini anlayacaksınız. Ama tabii ki bu, yani şöyle bir şey var. Eğer dünyayı değiştirebilecek motivasyona sahipken belki de olaylar farklı gelişseydi, boş verin şimdi ne olduğunu, ve dünyayı değiştirebilseydim böyle tabii ki düşünmeyecektim. Dolayısıyla siz dünyayı değiştirmek istiyorsanız ve dünyayı değiştirebilenlerden olursanız,
Kafaları çok karıştı bence.
yo yo anladılar onlar beni.
<laughs> Anladıysanız yorumlara fıtı fıtı yazın.
Anladıysanız. Anladınız, fıtı fıtı fıtı.
Ama fıtı fıtı bakın.
Anladım değil.
Anladınız arkadaşlar. Yani bu sebzeler ayıklandıktan sonra yıkayacaksınız. Çok iyi kurutacaksınız ama. Ondan sonra vakumlu kaplara koyacağız ama vakumsuz kaba da koysanız hiçbir problem yok. Daha uzun ömürlü oluyorlar arkadaşlar. Böylece hem hızlıca tüketebiliyorsunuz, üşenmiyorsunuz. Ama şimdi naneli ayran mı yapacağım? Ama şimdi salataya nane mi koyacağım? iki saat onu mu ayıklayacağım? Nane poşeti ayrı, maydanoz poşeti ayrı. Böyle dertler yok. Dolayısıyla ne yapmış oluyorsunuz? Hemen kullanabilmiş oluyorsunuz.
Böyle oturun erkek arkadaşınızla birlikte hemen böyle ayıklayın.
Tabii. Erkek arkadaşlar da bayılır zaten böyle şeyler yapmaya kesin. Bu benim hobim.
Niye?
Erkekler böyle şeyleri genelde sevmezler hayat.
Genellemeyelim bence.
Genelde sevmezler ama.
Sonuçta eşine yardım etmek isteyen her erkek bunu bunu severek yapar ya.
O başka bir şey. O başka bir şey.
Ben şu an eğleniyorum mesela seninle. Hem sohbet ediyoruz hem seyirciler bizi izliyor.
Ben de hayır. Hayır hayır. Ben bunu zaten gündelik hayatımda da yapmaktan hoşlandığım bir aktivite bu benim için. Ama normalde yani erkekler özellikle, bence kadınlar da belki de bunu çok hani severek yaptığından yapmıyordur diye düşünüyorum böyle şeyleri.
Ben ben mesela tamam sos yapmayı seviyorum ama gerçekten marul ayıklamak falan of bana çok zor işler geliyor.
Benim için bir Benim için bir şey, kendi kendime, bu şey gibi, bulaşık yıkamak gibi, kendi kendime düşündüğüm vakit aslında benim için.
Ama seninle yapmak zevkli.
Kendimi kendimle kalıyorum gibi hissediyorum. O yüzden iyi geldiğini düşünüyorum. Ah, ah.
Peki bana sormak istediğin bir şey var mı?
Senin yaşamsal amacın nedir? Nereye varacak bu hikayen? Bir gün öleceğiz nihayetinde.
Bu hikayem e, tabii ki de. <laughs> Tabii ki de. Ama bence orayı da çok irdelememek lazım.
Yo, bence ölümü konuşmak lazım. Ben ölümü konuşmak gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar.
Konuşmak gerekiyor da bir ölümü yaşamadan ölümü konuşmak...
Yo, öldüm diye konuşmuyorum ki.
<laughs> Hayır öyle değil.
Ya bir gün öleceğim.
Tabii ki de.
Elbette ki. Ha şunu da düşün. Ulan sonunda öleceğiz ne olursa olsun gibi de değil. Mevzu şu.
Ne katabilirim dünyaya?
Bir gün, bir gün öleceksiniz. Neydi ya? Bir gün ölecekmiş gibi yaşa. Hiç ölmeyecekmiş gibi. Öyle bir şey vardı. Neyse.
Evet öyle bir söz vardı hatırlıyorum.
Ee, yani mevzu şu. Öleceğinizin farkında olarak yaşamak gerekiyor tabii ki nihayetinde. Ve ölümü konuşmaktan çekinmek bence çok saçma bir şey. Bence çok saçma bir şey. Konuşmak istemeyebilirsiniz. Saygım var.
Konuşmaktan toplum olarak çekiniyoruz. Çünkü ölüm hani bilinmeyen bir şey ya.
Çekiniyoruz. Ondan mı çekiniyoruz acaba?
Hani bilinmezlik hep insanı zaten korkutur ya. Şuna bağlamak istiyorum. Bir podcast dinlemiştim. Hep insan bilinmezlikten korkar. Mesela biri senin hakkında konuşur.
Doğru.
Ay, biri senin, biri sana bir bakış atar ve sen dersin ki acaba benim hakkımda bunu mu düşünüyor? Bilmiyorsun ve o bilinmezlik senin kafanın içini yiyip bitirir. Geceleri yiyip bitirir. Ee, Evet, bilinmez olan şey sürekli insanı strese sokar ve kafaya takma olayı gerçekleşir orada.
Karanlık da öyle değil midir? İlk kez deneyimlediğiniz şeyleri yapmakta çekinmenizin nedeni de o. Çekiniyorsunuz çünkü bilmiyorsunuz neyle karşılaşacağınızı ama öğrendikten sonra, bir kere deneyimledikten sonra diyorsunuz ki lan bu muydu?
Bir saat gibi birbirini takip ediyor yelkovanla akrep.
O yüzden bir kere öldükten sonra alışacaksınız.
Ya.
<laughs>
Tabii ki bu dalga geçecek bir konu değil. Bunu çok.
Dalga geçecek bir konu değil tabii. Dalga geçmiyorum.
Hayır, tabii ki de gülmeni doğru bulmadım sadece.
Neyi doğru bunu? Bir kere öldükten sonra alışacaksınız dedim. Komik yani şimdi hani deneyimden bahsetmişken.
Gülmedim <laughs> ama olsun.
Yok yok, ölümü e, konuşmaktan çekiniyoruz. İşte ağlamaktan çekiniyoruz. Duygularımızı çok kapalı yaşıyoruz. Toplumsal olarak bizim toplumumuzda çok fazla var bu. Biraz daha böyle açık olmak, dertlerinizi paylaşmak.
Ne bileyim, ağlayabilsek <laughs> biraz fazla doldur.
Sen deminden beri onun içini mi dolduruyorsun?
Evet.
üç sene geçti hayatım. Ben de ya içeride fıtı fıtı var, blender var.
Bunu dedim ki çok gürültü yapmayalım.
Ya bir kere basacaksın.
İzleyenlerimiz rahatsız olmasın.
Ne oldu şimdi senin mücadeleni izlesinler orada. İzleyin arkadaşlar.
Misko gel çocuğum, yardım et bana. Bunu neye? Bir şeyin içine doldurmamız lazım. Neyse, bugün senin o arabada sürekli çalan radyoyu açtım.
Evet.
Sen de buna şahit oldun zaten. O kadar güzel bir radyo ki radyonun ismini bilmiyorum. Çok nostaljik ve e, sunucu mu oluyor?
Evet.
Evet, sunucuların ses tonu, Türkçesi o kadar güzel ki. Zaten belli bir yaş almış ve kendini gerçekten ifade edebilmeyi tam anlamıyla öğrenebilmiş insanlar topluluğundan oluştuğu için radyonun sunucuları kendisini tamamen dinletiyor. Ve işte musikiden, sanattan, her şeyden bahsediyor. Ve zannediyorum ki herhalde en son böyle şeyleri iki binli yılların başında <laughs> falan duymuş olabilirim bebekken.
Ne iyi?
iki bin beş, iki bin beş yılında falan belki <laughs> duymuş olabilirim.
Kaç doğumlusun?
Sen de dinliyorsun zaten sık sık radyoyu. Ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar radyo e, her şeyin konuşulduğu bir radyo. Yani bir gün işte Türk sanat musikisi konuşuluyor, bir gün ressamlar konuşuluyor, bir gün yani her derde deva gibi bir şey radyo. Ve ben bunu keşfet, rastgele keşfettim. Yani aslında o kanal açık değildi. Bunları hemen kullanalım, bu naneleri. Öbürlerini depolar. Radyoda her şey konuşuluyor ve bu her şeyin konuşulması da aslında sizin kafanızı açıyor. Nasıl kafanızı açıyor? Belki de hiç düşünmediğiniz, aklınıza gelmeyecek bir şeyi düşünüyorsunuz onlar söylemeye başladığı zaman. Ben de böyle radyoları dinlemeyi ya da böyle konuşmaları, sohbetlere eşlik etmeyi seviyorum. Eskiden mesela sekiz kişinin falan böyle birlikte oturup birbirleriyle konuştuğu ortamlardan falan bahsetmişti. Ağustos kimdi hayatım onlar?
Ahmet Vefik Paşa, Ahmet Haşim, Recaizade Mahmut Ekrem.
Ha mesela ha gibi işte bunlar oturup eskiden bir masanın etrafında oturup fikir terakkisi, yani bir tartışma ortamı.
Fikir alışverişi. Evet.
Evet yani bir şeyler dönüyormuş, bir muhabbet oluyormuş, anladınız mı? Yaptıkları işler hakkında, gelecek hakkında, bugün hakkında. Yani şimdi böyle ortamları artık gündelik hayatınızda sağlamakta oldukça zorlanıyorsunuz. Çünkü kendini geliştirmiş insanlarla birlikte aynı masaya oturabilmek Bugün oldukça zor. Dolayısıyla sizin ancak böyle şeyler konuşulan or- dijital ortamları keşfetmeniz gerekiyor. Bu yüzden de ben bu radyoyu kıymetli buldum. Çünkü bir sürü insan geliyor, bir sürü sunucu var. Hepsinin uzmanlık alanı farklı. Oldukça iyi bir akışı var.
Mesela bu bugün en basitinden kanun, kanun sanatçısı bayağı yıllanmış, yılların emektarı bir kanun sanatçısı konuşuyordu.
Ve adam dedi ki, adam hem kanun sanatçısı hem bir öğretmen ve adam dedi ki benim hocam hiç olmadı dedi. Ve e, bugün öğrencileri varmış onun ve dedi ki e, ben dedi öğrencilerin kendilerinin öğretmenleri olduğuna inanıyorum dedi. Önemli olan o içerisindeki öğretmenlerin, yani kendi öğretmenlerini ortaya çıkarmak dedi benim için. Ve bir hocanın da olması gereken, durması gereken nokta bu dedi ve çok haklı buldum. Çünkü hepiniz bir şeyleri istediğiniz zaman öğrenebilirsiniz. Yeter ki bu içinizdeki kendinize öğretme motivasyonunu sağlayın, okuyun, araştırın ki bugün her şeye erişebiliyoruz. O adam yetmişlerden ve altmışlardan bahsediyordu yani.
Kısaca, evet, kısaca hem kendinizin öğretmeni hem de kendinizin öğrencisi olun demek istedi orada.
Evet.
Bu cümleyi aynen kullandı. Ve benim zihnimde o kadar kapı açıldı ki oha ya, insan gerçekten kendisi bir şeyleri başarabilir.
Bu nane değil. Bunu ayırt edebiliyorum. O kadar kafa var yani.
Ve zihnimdeki bazı noktalar o kadar çok açıldı ki adama ha, ya adamı hayranlıkla dinledim açıkçası. Bir de adam kaç yıllık ema- emektar, kanun sanatçısı ve hani kanun öğrenmek de zor bir şey.
Ve kanun öğrenme hikayesi de çok zor bir hikaye.
Düşünsene.
Şimdi detaylara inmeyelim ama.
Evet.
Hani çok zor şartlarda öğrenmiş, harbiden anlattı. Ya zor şartlar diye anlatmadı bu arada adam.
İşte onun eğitimini almak.
Hani e, bir macera olarak anlattı onun gözünden.
Evet.
Biz o onun zor şartlarda olduğunu kendi zihnimizde çözümledik diyelim. Bunları hızlı ayıklamanın bir yolu var mı?
İşte buna ek biz de gittik internetten kanun hangi ülkeye aittir dedik. Ben ilk başta İran dedim. Mesela hani bu fikir ve bu tartışmaların ortaya çıkmasına da sebep oluyor böyle radyolar.
İranlı sanatçılar da var çok iyi. E, hayatınızda kanunla ilgili kimle bir masaya oturup konuşacaksınız ki? Yani çok zor.
Evet.
Hani tabii ki konuşursunuz, elbette yaparsınız ama çok zor. Hele ki kanun dinlemiyorsanız, rap dinliyorsanız mesela nereden bulacaksınız? Kanuncuyla bir oturacaksınız, kanun tarihi konuşacaksınız. Çok zor. O yüzden böyle şeyler kıymetli.
Ben İran dedim, değil mi? Sen ne demiştin?
İran dedin. Ben yani şöyle, Türk sanat musikisinde çok fazla baskın kullanılan bir enstrüman kanun.
Türk dedin.
O yüzden Türklere ait olabileceğini düşündüm. Ama İran'da da çok iyi sanatçılar var kanun çalan.
Ve sonunda öğrendik ki kanunu e, Farabi icat etmiş.
İcat ettiği düşünülüyor.
Düşünülüyor yani.
Başka da bir kaynak aslında yok.
Yok.
Evet.
Bunu da bir üniversitenin sayfasından bakmıştım.
Ankara Üniversitesi. Ankara Güzel Sanatlar.
Güzel Sanatlar Üniversitesi'nden baktım.
Ya bu arada bunlar hafta içeriği, hafta içi içeriği arkadaşlar. Biz böyle sebze ayıklarken muhabbet etmek istiyoruz. Sonra kendimize anı olsun. Siz izlersiniz birlikte. Hani biz siz de bir sebze ayıklarken izlersiniz falan. Güzel olur. Böyle hafta içi böyle içerikler atmaya devam edeceğiz yani işte.
Bir de umarım seversiniz de biz de böyle daha hani aa izliyorlar beğendiler gibi şey.
He, yorumlarda da konuşuyoruz. Abi o sebze öyle ayıklanmaz falan diyebilirsiniz.
Bir de ben şey istiyorum ya, onlar bize yazsınlar mesela kendi Sa- e, kendileri böyle idol edindikleri sanatçılar var mı? Biz de onlara bakalım.
Evet.
Biz de bilgi edinelim onlar hakkında. Yani bizlerle paylaşın.
Bakın arkadaşlar, size ne okuyacağım. Çok kıymet verdiğim bir kitap.
Bunu.
Ressamlar diye bir kitap. Yem, ye, yemeyeyim be hayatım. Ha?
Gerçekten. Çok güzel ama.
Yiyeyim hadi ver.
Harbiden güzelmiş yani. Değil mi?
Nasıl olabilir ya?
İşte.
Bunun filozoflar serisi var. Yazarlar serisi var. Bir tane daha ne vardı? M- müzik, müzisyenler serisi var. Neyse ben şimdi size ressamlardan bir kısım, dört seri.
Üç seri. Dört seri.
Aha. Ressamlarda arkadaşlar Raffaello diye bir ressam var.
Res
Bakın bugün az önce konuştuğumuz konunun şeyi. Raffaello nerede bir ona bakayım hemen. Diyor ki Raffaello. Raffaello'nun hocası kendisinden iyi değil arkadaşlar. Raffaello çok bilinen bir ressam. Raffaello arkadaşlar aslında usta ressamlardan gördüklerini sadeleştirerek ünlü oluyor diyelim biz ona. Ünlü oluyor derken yaptığı işi en iyi şekilde yapıyor. Ve Raffaello on yedi yaşında usta olarak kabul edilmiş. yirmi bir yaşında.
on yedi yaş. Ustasın. Çok genç bir yaş.
Evet yani ya çok genç bir hikayesi var da Raffaello. Asıl beni etkileyen şey ustasının ondan iyi olmayışı hikayesiydi. Niye? Çünkü bugün de hoc- hocamızın dediği gibi aslında işte öğretmeninizin ne kadar bazı işte insanlar var. İşte ben çok iyi bir üniversiteye gitmediğim için böyle düşünebiliyorlar. Çok iyi bir üniversiteye gitmiyorum. Hocalarım çok iyi olmadığı için benim gidebileceğim maksimum nokta şurası diyorlar. Bence bu tamamen bir düzen aldatmacası.
Doğru.
Niye? Çünkü X üniversitesinden mezun olan öğrenciler hep buralara girdiler. Hayır, onlar X üniversitesinin kalıbına sahip olduğunu düşündükleri patronları tarafından oraya girdiler. Siz nerede okursanız okuyun, kendi kendinizi eğitseniz dahi, ki bunun daha etkili olduğuna inanıyorum, çok iyi noktalara gelebilirsiniz. İdealinizde ne varsa. Önemli olan bu değil. Gördüğünüz gibi Raffaello ustalarından daha iyi bir ressam. Nasıl oldu bu? Hocaları çok iyi değildi. Hocaları dünyanın bilinen en iyi sanatçılarından da değildi. İsmi sanı duyulmamış ressamlardı. Yani hocanızın ne kadar iyi olduğu önemli değil. Sizin içinizde ne kadar iyi olmak istediğiniz önemli. Ve bunun için neler yaptınız tabii ki.
Evet. Yani ben bunu öğrendim ama üstüne ne katabilir mi konuşuyor olmak lazım.
Elbette canım. Tabii ki. Ha, hocalarınız şu bağlamda önemli tabii ki. Ne bağlamda önemli?
Hiçbir hocayı tabii ki de şey yapmıyoruz.
Size nasıl yol gösterecekler?
Yol gösterme konusunda.
Size nasıl referans olacaklar? Yaptığınız bir işi nasıl değerlendirecekler? Mesela ben kendi sektörümden örnek vermem gerekirse film çekiyorum. Hoca filmimi nasıl eleştiriyor? Doğru eleştiriyor mu? Doğru yerden bakıyor mu? Benim hikayeme katkı sağlıyor mu? Bunlar çok kıymetli şeyler. Ama hocanız diyelim ki sizin standartlarınıza göre tabiri caizse kötü olabilir. Ya da yeterince iyi değil. Olabilir. Problem yok. Hocanız da çok bilindik üniversitelerden mezun olmak zorunda değil. Benim çok çok iyi hocalarım vardı. Şu konuda çok çok iyi. Çok iyi üniversitelerden mezun olmamışlar. Ama öyle bir hikaye anlatıcılığı vardı ki benim mitoloji hocam.
Evet, bahsetmiştim ama.
Ben okumayı seviyorsam mitoloji hocam nedeniyle okumayı seviyorum. Adam bir mitoloji anlatıyor, içindesiniz anın.
Ya. Evet.
Hades'i gördüm ya.
Kadar.
Gerçekten yani o kadar iyi. Ay böcek sandım.
Ben de bunun bir örneği olarak lisedeki edebiyat hocama örnek verebilirim. Yani edebiyata dair bütün her şeyi özümsememe ve edebiyatı gerçekten sevmeme sebep olan kişidir. Yani o şey benim sınavda çıkacağı için öğrenme sebebim olmuyordu asla. Sadece öğrenmek istiyordum çünkü ilgimi çekiyordu. Bu adam ne yapmış, hangi dönemde yaşamış, ekonomik durumu bile ilgimi çekiyordu ki hani hangi şartlarda büyümüş, ailesi onu desteklemiş mi yoksa kendi çabasıyla mı buraya gelmiş?
Bu da önemli. Başarı dediğiniz şey kendi hayatınızın ölçüleriyle ölçülmeli. Siz, ben bunu daha önce geyik olsun diye leblebi kuru yemiş midir videosunda anlatmıştım ama şu an gerçekleriyle anlatayım. Siz kendi standartlarınızda doğduysanız kendi standartlarınız üzerinden başarı hikayenizi değerlendirmelisiniz. Çünkü şöyle düşünün, para üzerinden örnek vereyim. Bir işe gireceksiniz. Siz o işe girdiniz, artık beş yüz milyarlık bir sermayeniz var ama siz o işe sıfırdan girdiniz. Elinde bir milyon dolar olan birisi o işe girdi, altı yüz milyar sermayesi var. Şimdi siz başarısız mısınız o adama göre? Değilsiniz. O yüzden kendi hikayeniz üzerinden değerlendirmelisiniz. Kendi başarı hikayenizi. Ha bu kadar çok şey konuştuktan sonra abi bugün uyandığında niye kendini başarısız hissettin diyorsanız hiçbir fikrim yok. Tamamen içsel bir durum.
Yine varoluşsal sancılara bağlıyoruz konuyu.
Evet. Olmuyor. Bazen olmuyor işte. Ben yapmak istediklerimi yapamadığımı düşünüyorum.
Olmak zorunda da değil.
Heh. İşte.
Yani bunu bir zorundalıkmış gibi de empoze etmeye gerek yok kendimize.
Çok haklısın.
Ki bunu zorundalık olarak kendimize empoze ettiğimizde daha daha çok bence yoğunlaşıyor o duygu.
Stres yaratıyorum.
Ortaya daha fazla şey çıkarıyor. Kızgınlık, öfke.
Çıkarıyor kendime dair. Bak bana bugün soruyor. Diyor ki neyin var? Ben diyorum ki böyleyim çünkü.
Çünkü böyle. Sürekli kızgın yani.
Ama hiçbir şey olmamış. Yani bir şey de nasıl desem kendi içimde de bir şey olmamış. Farkında değilim ne olduğunu. Bilmiyorum. Ya kötüyüm. İyi hissetmiyorum. Bazen böyle olabilir. O da sağ olsun benim yumrukladı. Bir kafa attı. Kendime geldim. Yok öyle bir şey olmadı tabii ki de.
Evet.
Yani bazen ben de anlamlandıramayabiliyorum. Sen de anlamlandıramayabilirsin. Kimse anlamlandıramayabilir.
Domates dünyanın en güzel sebzesi.
Değil. Bugün limon alıyorum. Tarttım. Sebzeye bastım. <laughs> Limon yok. Allah Allah dedim. Limon meyvedir dedi. Meyveye bastım. Limonu meyveye koymuşlar.
Niye meyvedir?
Ulan limon, limon meyve ise neden portakalın yanına kesmiyorsunuz da yemiyorsunuz?
Sana açıklayayım. Dur dur açıklayayım.
Limon meyve ise şeftalinin yanında neden ikram edilmiyor? Alevli meyve tabağının içinde neden limon yok? Cevabını verebilir misin?
Limonun ağaçta yetişiyor.
Veremezsin. Nerede yetişirse yetişsin.
Ağaçta yetişen her şey meyve midir?
Karpuz sebze midir?
Karpuz meyvedir.
Topraktan çıkıyor. Eh işte alakası yok.
Limon meyve midir? Sebze midir?
Sebzedir.
Meyvedir.
Sebzedir. Salataya sıkılan şey meyve olur mu ya? <laughs> Kendinize gelin.
Portakal da sıkılıyor ona bakılırsa.
O zaman Şahan'ı hatırlıyor musun Şahan'ı? Ne diyor?
Hatırlamıyorum.
Petrol bir tarım ürünü müdür diyor. Öyledir. Topraktan çıkıyor.
Ne oldu?
Doğru.
Potato. Öyle bakılırsa
Bunun sanırım hiçbir felsefesi yok.
<laughs> limon meyvedir.
Meyvedir.
Sebzedir.
<laughs> Limon kabuğu.
Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman ha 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 içine biraz daha çörek otu atası ama ha, ha öyle bir şey.
Ağzımı içeceğim. Çörek otu mu? Çöre otu mu?
Çörek otu diyor.
Çöre otudur arkadaşlar.
Çörek otu atma zaten. Ne o? İğrenç bir şey olur o.
Çörek.
Sert sert. Süzmen lazım sonra.
Çöre otu.
Çörek otu ne ki? Aynı şey mi lan?
Çöre otudur. Çörek değildir ya.
Çöre ne ki çöre? Yalnız
Yorumlara yazın. Çörek otu mu, çöre otu mu? Ben çöre otudur diyorum.
ya yorumlara ne hangisini yazacaklar?
Hepsini yazsınlar, görelim bakalım.
Hepsini yazın.
İzlemişler mi? <laughs> Dediniz mi?
İzlemiştiniz mi? Yani arkadaşlar bu videoları siz böyle arkada oynatın. Sebze ayıklarken, domates keserken izleyin diye. Ha sorarsanız abi niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Ne bileyim, yapmak istedik yapıyoruz. Arkadaşlar artık artık bir şey söyleyeyim mi? Çok erken belki ama yani böyle bir şeyler çok kusursuz olsun diye çabalamak, bir şeyler çok kusursuz olsun diye çabalamaktan yoruldum.
Bak buldun. Buldun. Bak buldun. Buldun. Çözümü buldun.
Neyi buldum?
Kusursuzluğa çabalamak.
Hayır. Bazı işler kusursuz olmalı. O ayrı bir şey.
Tabii ki de. Ama o kadar da kus- kusursuzluğa kafa takmak doğru mu?
Ya burada kusurun tanımını yapmak lazım. Kafalar şişirmeyelim. Biz onu özel olarak yaparız. Çünkü kusur olarak atfedilen şey mesela bir iş çekeceğiz ya bugün. Mesela ışığın kötü olması mı ya da kötü dediğin şey gerçekten herkes için kötü mü? Onu konuşmak lazım. Yani benim yeterliliklerim ve sınırlarım, mükemmel anlayışım acaba bunu yapmaya değer bulduğum insanlar tarafından nasıl değerlendiriliyor? Bunu değerlendirmek gerekiyor. Arkadaşlar rokayı ben çok severim. Kahvaltılarda çokça tüketiriz. Ama e, biraz fazla çamurlu oluyor. O yüzden iyi yıkamak lazım. İyi kurutmak lazım.
Sirkeli suda bekletmek en güzeli.
Sirkeli suda. Biz tabii bunları şimdi sizin karşınızda temizliyoruz da bunları sizin karşınızda yıkayıp buraya serip kurutmayacağız. Bırakacağız. Onlar zaten yarına kadar değil de bu akşama kadar ancak kururlar. Roka çok güzel. Salatalara da ben koyarım. Hanımefendi sevmez ama anlamaz bile.
Rokayım.
Ee, tabii tabii. Ben salata yaptığım zaman
Salataya evet koyunca şey olmuyor. Maydanoz hiç sevmem.
ama tüketilmesi
Maydanoz sevmem. Bir de ne sevmem? Dereot.
dereotu.
Hiç sevmem.
Dereot. Bunu nanenin içine koyayım da ayıklanır bu zaten.
Seviyorlar mı acaba? Sevmeyen var mı acaba ya?
Vardır tabii canım. Gençlerin hiçbiri dereotu sevmez ki.
Dereotu maydanoz hiç sevmem.
Dereotu arkadaşlar bulunduğu yeri güzelleştirebilir ama doğru miktarda olursa, yoksa sıkıntı. Mesela bu roka değil artık. Bu başka bir şey. Bu marul bu. Yani bu kartlaşmış yani. Bu ne olmuş? Yani bunların da tabii saplarını falan smoothie'lerde kullanabilirsiniz. Roka atabilirsiniz e, smoothie'lerinize. Smoothie dediğim şey nedir? E, bunları atıyorsunuz. Biraz soğuk su koyuyorsunuz. Bzzz diye çeviriyorsunuz.
Blender'dan geçiriyorsunuz.
Oluyor zaten size smoothie.
Evet.
Dün muzları öldürmemek için bir milkshake yapayım dedim. Çok kötü oldu. Yani muzu ziyan etmeyeyim diye milkshake yaptım. Dondurma da ziyan oldu. O yüzden bir ev annesi olmak hiç kolay değil. Anneler çünkü hep bilir neyin ziyan olacağını, neyle neyi meç etmesi gerektiğini. Dur onu atma der, havuçla birleştirir. Yoğurdu üstüne döker, bir şey olur falan.
Ev annesi.
Ah be.
Ev annesi nasıl bir tabir?
Ev hanımı olarak nitelendiriyorlar da anne dediğin şey sonuçta evde vakit geçiriyor ya çocuklarına daha iyi şartlarda bakabilmek için.
Nereye koyuyorum? Tabii ki de.
Genelde yani tabii ki bu genelde der benim annem öyleydi o yüzden öyle diyorum. Yoksa
Bıçakla insan. Benim annem öyle.
her of. Ama bir şey değil mi? Pazar ürünleri büyüktür market ürünleri ve manav ürünlerinden arkadaşlar. Manavınız ne kadar iyi olursa olsun pazar başka bir hikaye yani. Orada başka şeyler dönüyor. Belli ki premium ürünler pazarda satılıyor yani. Marketlere gidenler ya işte maydanozumuz var mı? Var kardeşim işte. İdare et. Allah'ım daha çok maydanoz var ya. Arkadaşlar siz izlemekten sıkılmışsınızdır. Hadi görüşürüz ki.
Biz de kapatalım o zaman.
Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Benim varoluşsal sancılarıma ortak olduğunuz için müteşekkirim.
Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Hadi hoşça kalın. Gidin şimdi ne yapıyorsanız yapın. Görüşürüz.